Şehri Gündem programı olarak turumuza Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ederek başlıyoruz. Yanımızda Belediye Başkanı Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç Beyefendi var. Memduh Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Memduh Büyükkılıç Kayseri'ye mal olmuş. Ee, Kayseri'mizde Büyükşehir Belediye Başkanı, Melikgazi'mizde ilçe belediye başkanı, milletvekilliği, il başkanlığı yapmış, siyasetin içerisinde yer almış nöroloji uzmanı bir doktor. Evliyim, üç çocuğum var.
Projelerinizden bahseder misiniz?
Biz seçimlere girerken yüz elli tane proje kamuoyunun huzuruna çıktık ve bunu paylaşarak bunları hayata geçireceğiz dedik. E, aşağı yukarı bunların e, irili ufaklı e, otuz civarında projemizi hayata geçirmiş bulunmaktayız. bir milyon iki yüz altmış bin metrekare bir alana sahip olan Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi. Ben değerli TOKİ'mizin başkanına, bakanımıza ve tabii ki Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyorum. Ulaşım ağıyla ilgili yaptığımız çalışmalar var. yirmi dört tane pandemi sürecinde otobüs almak durumunda kaldık. yedi kilometrelik Belsin Kumsmall dediğimiz Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'nin önünden geçen ve büyük şehrimizin en önemli Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından armağan edilen projelerinden birisi olan Şehir Hastanesi'nin de önünden geçen tramvay hattımızın ihalesi yapıldı. Şu anda da inşallah çalışmaları başladı. Bu önümüzdeki günlerde de temeli atılacak. Bu önemli bir projeydi. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesiyle de hareket etmeyi asla göz ardı etmedik. Kayseri bir başka güzel. Biz Kayseri'mizi seviyoruz.
Şehri Gündem programını ağırladığınızdan dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olasın. Biz teşekkür ederiz. Kayseri'mize hoş geldiniz.